Malzeme gelmişti işte, odun kömür. Onları taşırken baktık ses çıkıyor oradan, gürültü var. Ondan sonra karşıya yöneldiğimizde üç gence saldırmış galiba oradaki arkadaş. Madde bağımlısı olan genç. Biz ayırmaya da gittik. Biz olayı ters anladık ilk önce. Olay tam tersiymiş meğerse. Madde bağımlısı olan genç diğer çocuklara saldırmış. Ağzındaki sigarayı falan almış duyduğumuz kadarıyla. Ondan sonra biz kavgayı ayırdık. Ondan sonra gitti, gittikten sonra da olayları yapmış yani. Yani şeydi, kendinde değildi pek. Kendinde değildi pek yani.
Ofiste çalışıyorduk. Bağırışmalar üzerine dışarı çıktık. Ee, üç çocuk bir çocuğa saldırıyordu. Dedik ne oldu vesaire. Girdik aralarına. Ee, ayırdık. Ee, çocuklar dedi ki sigarayı aldı, bana yumruk attı. Ee, çocuğu biz ayırmamıza rağmen bize böyle e, ters hareketlerde bulundu. Kafası haplı gibiydi böyle. E, işte ondan sonra biz ayırdık. Öteki çocuklar geldi dükkanda yüzlerini falan yıkadı. Bu da e, ben dedi gidiyorum, bıraktı gitti. Biz e, yani agresif, Böyle hap kullanmış gibi bir halleri vardı yani. Hap kullanmış tarzında bir halleri vardı. Biz e, iyi ki orada o anda bize veya öteki çocuklara bir şey yapmadı. E, herhalde kalabalık gördü. Orada orada gitti. Aslında duyduk. Yazık olmuş. Bilemezdik yani öyle bir şey olduğunu.
Abi adamın elinden aldım ben bıçağı. Adam kelebek çıkardı bana.
Abi. Tamam sen bıçakladın mı adamı?
Ben bıçaklamadım abi, adamın elinden aldım. Onu bir şeyler oldu mu olmadı mı? Onlar biliyor. Kaçtı sadece abi. Kaçtı.
Zaten adamın elinden aldım bıçakladım dedin ya.
Ben bilmiyorum. Abi soralım abi adam.
Sallama ne olur lan ufacık.
Kanka sana
Bekle bekle bir dakika bekle. Bir, iki, üç.
Oğlum tamam. Öyle mi sana? Hayır abi. Arkadaşlarından biri güvenliklerden biri biri. Abi ver bana. Telefonu ver bana.
Yok aramadım. Sana yapmış numarayı ya. Sen yapmışsın.
Abi süperdi ya.
Nerede?
Abi ambulans geldi zaten Abdullah abi. Yok yok yok.
Sakin, sakin. Derin derin nefes al Abdullah. Derin.
Apo.
Abdullah uyuma.
Oğlum bana bak.
Abdullah. Abdullah.
Apo.
Abdullah uyuma Abdullah.
Geldi abi ambulans geldi.
Çok uyuma, geldi geldi geldi.
Apocuğum, Apo.
Geldi Apo, Apo geldi bak, Apo geldi.
Ben kullanmıyorum abi madde.
Adın soyadın?
İdris Duran. Onu alabilir miyim abi? İdris Duran.
Duran.
Evet.
Taksideki şahıs da bu ilerideki sen mi bıçakladın?
Hayır. Taksideki zaten bıçaklamış herhalde. Hastane emin ediyorum. Bilmiyorum.
Abi.
Ben bıçaklamadım.
Abi. Şüpheliyi trafikçi arkadaşlar almış. Şu an polis merkezi otosunda.
Yalan söylüyor. Niye bıçakladın?
Kim?
Yalan söylüyorsun sen.
İdris Duran.
Asansörlere tekme atıyormuşsun.
Abi üçünü değil.
Asansörlere, metronun.
ikisini.
Tamam ifade verelim.
Güvenlik seni uyarmış.
Bir de sonra oradan taksiye biniyor.
Bıçaklamışsın.
Taksideki müşteriyi.
Neden bıçakladın?
Sana ne?
Kafa gidik bununla.
Ben
Abi madde etkisinde.
Madde Alkol.
Nasıl abi?
Kırmızı var.
Ha abi burada doğrudur.
Bıçakladı aga.
Vurun şuna kelepçeyi.
Avukat gelsin.
Ulan adamı bıçaklıyorsun, bir de bıçaklamıyorsun.
Avukat gelsin avukat. Ben cezamı çekeceğim şimdi. Sen rahat ol.
Neden bıçaklıyorsun?
Sana ne? Bana vurdu biliyor musun? Anama küfür etti anama.
Sana vurmadı. Ne etmedi öyle bir şey.
Namusuma küfür etti aga.
Kelepçeleyin bunu.
Namusuma küfür etti biliyor musun?
Kapatın kapıyı.
Namusuma.
Lan gibi travesti gibi kolları.
İdris Turan.
Al al.
İdris Turan.
Tamam İdris. Var mı bizden bir istediğin?
Yok.
Tamam. Tesbihin yanında bak, onu alabilirsin.
Açtırıyor, açtırıyor.